Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarına dönüşümün desteklenmesi hakkında tebliğ ve altın hesaplarından Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarına dönüşümün desteklenmesi hakkında tebliğde yaptığı değişiklikleri içeren değişiklikler resmi gazetede yayımlandı. Buna göre kur korumalı mevduat hesabı kapsamında yurt içi yerleşik gerçek kişilerle yurt içi yerleşik tüzel kişiler otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört itibarıyla bankalarda mevcut olan dolar, avro ve İngiliz sterlini cinsinden döviz tevdiat hesabı ve döviz cinsinden katılım fonu hesaplarını T L'ye çevirebilecek. Yurt içi yerleşik gerçek kişilerin otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört itibarıyla yurt içi yerleşik tüzel kişilerin ise otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla bankalarda mevcut olan altın hesabı hesap sahibinin talep etmesi halinde dönüşüm fiyatı üzerinden T L'ye çevrilebilecek. T L'ye çevirme işlemleri hesap sahiplerinin isteği üzerine ve dönüşüm kuru üzerinden gerçekleştirilecek.